Hayırlı olsun. Bereketli olsun. Pazarınız bereketli olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 2025 yılı dünyaya mutluluk getirsin, huzur, barış getirsin, kardeşlik getirsin, bunu diliyorum. Hep gülelim, hep mutlu olalım, bir arada olalım. Hiç kimse üzülmesin, hiç kimse ağlamasın. Yokluk olmasın, çaresizlik olmasın. Bunlar iyi dileklerimiz, niyetlerimiz. Sizleri çok seviyorum, şehrimi çok seviyorum, ülkemi çok seviyorum, insanlığı çok seviyorum. Enerjim çok yüksek. Hepimizin enerjisi yüksek olsun, bereketli olsun, bol satışlar olsun, kazançlar olsun, sağlık ve eğitime bol katkı olsun. Bu arada Akdeniz Lions çok değerli işler yapıyor. Cengiz Bey, değerli genel yönetmenim, gerçekten çok emek ediyorlar. Sivil toplumun çalışması da bir gönül işi. Onlara çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Şehrim, evimiz buradayken bize çok fazla söz düşmez. Kendisini çok seviyoruz, çok zarif, aktivist ruhlu ve sürekli bütün faaliyetlerimizde her an, her dakika yanımızda olan bir Büyükşehir Belediye Başkanı'na sahipsiniz. Öncelikle Mersinlileri kutlamak istiyorum. Tabii bu güzelliği görünce aklıma yeni yıl geliyor. Yeni yıl gelince de temenniler gelir. Ben de diyorum ki insanlığımız için insanlarımızın doğruyu görme, doğruyu yaşatma, doğruyu hissetme şansını getirmesi temennimle hepinize en derin Lions saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Enerjimiz bol, çalışıyoruz.
Daha iyi olur başkanım.
Kolay gelsin, kolay gelsin. İyi alışverişler olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin. Merhaba. İyi satışlar. Kolay gelsin, iyi satışlar. Merhabalar. Kolay gelsin. İyi alışverişler olsun. İyi yıllar, iyi yıllar.
Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Harika. Çok güzel. Bereketli olsun. Yeni yılınız da kutlu olsun. Merhabalar.
Kaya Parkı'nı başladım. Tam karşıda.
İnşallah.
İyi, sağ olun, teşekkür ederiz. Unutulmaya yüz tutmuş bir el sanatı icra ediyorum ben. Keçe sanatı. Modernize ederek temsil ediyoruz. Mersin'de tekim. Mersin'ime katma değer katmak için.
Merhaba. Gayet iyi. Yeni yılınız kutlu olsun. Çok güzel parçalar.
Biz her yıl bu şenliğimizi yapıyoruz. Bu yıl geleneksel 9.'yu yaptık. Her geçen yıl katılımcı sayımız artıyor. Bu sene 66 standımız var. Ama 38 standım talibi de yedekteydi. İnşallah seneye onları da misafir etmeyi umuyorum. Bu devam edecek. Bizim her yıl küresel etkinliklerimiz var. Bunların kapsamında diyabet etkinliğimiz var. Çocuk kanseriyle ilgili çalışmalarımız var. Sağlık ayağında işin. Bu seneki kendi genel yönetmenimizin projelerinden Beni Fark Et Anne projesi var. Burada dijital bağımlılık, narkotik bağımlılıkla ilgili ciddi mücadele verdik. Konferanslar verdik ebeveynlere. Onun dışında dezavantajlı köylerimizde sosyal güvencesi olmayan şeker hastalarımıza şeker ölçüm cihazı hediye ettik, 60 adet. Kanserli çocuklarımızın da şu an ufakların kollarında problem olabiliyor. Damarlarının patlaması söz konusu kemoterapide. Bunların makinesini alacağız inşallah ve üniversitesi hastanemize bunu hediye edeceğiz. Eğitim ayağında da zaten şu an Mersin'de toplam 11 okulda 414 öğrenciyi şartlı bağışla giydirdik. Botlarını, montlarını kışlık aldık, giydirdik çocuklarımıza. Karayakup İlköğretim Okulu'nun bütün spor malzemelerini aldık. Antakya'da bir gene dezavantajlı köyümüzün okulunun spor malzemelerini aldık. Bunların meblağları oldukça yüksek meblağlar. Hep bu tür etkinliklerimizden elde ettiğimiz gelirlerle yapıyoruz bunları. Onun dışında Karayakup İlköğretim Okulu'na eğitime katkıda Fen Bilgisi Laboratuvarını yapıyoruz. Ve vesaire vesaire çok çok etkinliklerimiz var bu anlamda.